Evet, şu anda biz küresel ısınmadan bahsedeceğim. Sizlere küresel ısınmanın yan etkilerinden bahsedeceğim. Küresel ısınmanın yan etkileri yani şunlar. Küresel ısınmanın yan etkileri şunlardan bahsedeceğim. Ses, görüntü, ses yansımaları, görüntü yansımaları, beşli organlarımızla ilgili hislerimizle ilgili yansımalar, tatlarla ilgili yansımalar, ağzımızın tadı ve burnumuzun kokusu gibi yansımalardan bahsedeceğim. Peki ne işe yarar bu yansımalar, yani beş duyu organımızla ilgili küresel ısınma nerede etkileyebilir? Yani şöyle söyleyeyim, yani üzerimizde bir koruma var. Belli bir ısıda gelip gidiyor. Yani her sene her dönem alışkın mesela. Yazlık korumamız, kışlık korumamız. Yazın tişörtlerimizi giyiyoruz. Kışın ona göre hazırlıklar yapıyoruz. Üzerimizi kalın giyiniyoruz falan. Hani bu tür şeyler. Peki arada birkaç derece ısınma, birkaç derece soğuma ne işe yarar? Birkaç derece ısınma, birkaç derece soğuma, yani şöyle söyleyeyim, yansımalardan bahsedeyim. Yani yansımalardan bahsedeceğim. Birkaç derece fazla ileri gitmemek için kendimi tutmak istiyorum. Yani birkaç derece soğuma, birkaç derece ısınma bize şunlara sebep olacaktır yani. Mesela görmemizde görüyoruz değil mi? Görürken mesela ya da sesten bahsedelim yani. Ses daha güzel oluyor. Ve sesi seviyorum yani. Ses üzerinde çalıştığım için etkiliyor diye düşünüyorum. Yani <clears throat> sesli klavyem üzerine çalıştığım için yani etkilediğini düşünüyorum. Ve daha etkili geliyor yani ses. Sesle konuşuyoruz ya. Sesin üzerine elektrik düştüğü zaman ya da düşünün yani sesi bir makineye bağladı, teybe bağladı, çalıyor. Voltmetresine de güneş enerjisi bağladık. Bu güneş enerjisine göre artsın yükselsin diyoruz. Güneş enerjisi bunu artırıp yükseltebilir değil mi? Sese göre. Bataryadan aldığı elektriğe göre. Ya burada ne var? Güç kaynağı var. Güç kaynağını koymadık. Yani güç kaynağını koysak bile fark etmez. Artıp eksilecektir yani. Güneş enerjisine göre. Ama patlatmayabilir yani. Ama demek istediğim şey şu yani. Güneş enerjisi etkili vurduğu zaman yani güç kaynağımız var yani. Güç kaynağımız bunu ne yapıyor? Azaltıp eksiltiyor yani. Burada ne var sarılı? Kablolar sarılı. Bakır kablolar sarılı. Yani direnç gibi şey gibi yani bir benzeri şey güç kaynağı diyoruz. Yani bunun ismi güç kaynağı. Yani elektrikte gördüğünüz gibi, elektrikte anladığınız gibi, elektrikte anlayanlara da bahsetmek istiyorum daha, daha çok. Yani güç kaynağı nerede kullanılır? Floresan lambalarda kullanılır mesela. 10 volta düşürür. Ya da mesela başka nerede kullanılır diye sorayım. Yani güç kaynağı. Güç kaynağı her yerde kullanılır. Mesela bilgisayarda kullanılır mesela. 12 voltlara düşürür güç kaynağı elektriği. Yani 220'den 12 voltlara paylaşılmasını düşürür. Yani böyle olunca bilgisayar çalışır yani. Yani büyük bir elektrikten de büyük bir şeyini almış olur yani. Payını almış olur. 220 volttan 12 volta düşürünce. Yani 12 voltta çalıştırır. Her şey 12 voltta çalışır bilgisayarın. Yani 220 volta bağlıdır ama 12 voltta çalışır. Yani anlatabileceğim şeyi anladınız değil mi? Yani bilgisayarda anlayanlar için, floresan lambaları anlayanlar için anlamışlardır diye düşünüyorum.
Yani demek istediğim şey bunlardan ibaret. Yani güç kaynağı var üzerimizde. Bir nevi. Ama nasıl oluşmuş bu güç kaynağı? Tabii gölgede durarak oluşmuş. Ondan sonra binalarımızı yani ona göre yapmışız yalıtımlarını, yani kalınlıklarını ona göre inceliklerini yapmışız. Yani burada güç kaynağı bunlar niteliğine giriyor. Ona göre su içmişiz, ona göre su dondurma yemişiz yani ona göre. Ve ani, bu arada ani hareketlerinde bahsedeyim. Yani buna inşallah iyi gelir, iyi olur. Demek istediğim şey şu yani. Mesela bizde hastalık var değil mi? Bir hastalık olduğu zaman daha da arttırabilir mesela. Boğaz, bronşit değil mi? Bronşit hastalığı olduğu zaman ne oluyor? Mesela bronşit hastalıklarımız Covid-19'a dönüştü. Covid-19 hastalığına dönüştü. Yani Covid'den aldı ismini aslında. Aslında yani güç kaynağımız Covid güç kaynağımız değil ama yani Covid-19'dan tabakasına geliştiği için yani ismini ona verdiler. Ne diyeyim, mantığı nedir bilmiyorum ama tam olarak yani Covid-19 Covid'den ismini aldı. Tabii ismini daha önceden almıştı yani ama insanlarda olan şeyin sebebini söylüyorlar yani. Sıcaklığın etkisi, küresel ısınmanın etkisinden bahsediyorlar. Yani daha doğrusu bu küresel ısınmadan kaynaklanıyor. Yani kime sorarsanız sorun. Hangi doktora sormak istiyorsanız sorun. Yani küresel ısınmanın etkilerinden bahsediyor. Küresel ısınmada yani şöyle söyleyeceğim. Elektrik yansıması, yani ses yansıması, görüntü yansıması, beş duyu organımızın yansıması, koku yansıması, dokunma yansıması, yansımalar yani yansımalar değil, yansımalar olarak görmemiz lazım. İşte bir tat yansıması. Yani bunun haricinde yani tatlarımız ağzımızın tadına kadar değişebilir yani. Peki ne yapmamız lazım? Ona göre gölgede durmamız lazım. Yani siz mantıken öyle yapmamız lazım. Ya da mesela ona göre çok dua okumamız lazım. Duaya ihtiyacımız var. Mesela ona göre böyle dua varsa bilmiyorum yani. Küresel ısınmaya karşı dualar varsa bunları okumamız lazım. Yani ona göre mesela Suudi Arabistan'da kullanılan ilaçlar varsa mesela bakıp tabi Suudi Arabistan'da ne kullanacak deyince Suudi Arabistan'da daha ileri ilaçlar kullanıyor. Çünkü küresel ısınma ilerlediği için. Yani oradaki aşılar buraya mı gelecek? Toz mesela, evet yani onların özel aşıları var mesela Suudi Arabistan'a giderken, hacca giderken aşı vuruyorlar. Mesela belki o aşılara vuracağız. Yani demek istediğim şeyi anladınız mı? Tabii ki bunlar bize uyumlu mu değil mi bilmiyorum da yani ben bunları mantıken yani yavaş yavaş bu aşamalara düşebiliriz yani. Düşmesek de önemli değil. Başka bir aşı da olabilir. Önemli değil. Ama demek istediğim şey şu: ben tıpçı değilim ya da kimyacı değilim. Ama olabileceklerden yani. Olabilecek şeylerden bahsediyorum yani tabii ki. Ya mantıklı şeylerden bahsediyorum. Mantıklı olandan bahsediyorum. Yani sesi koydunuz. Dediğim gibi teybi koydunuz. Güneş enerjisi geldi. Üzerine vurdu. Voltmetresinde güneş enerjisiyle çalıştırıyoruz. Güneş enerjisi bunu alır. Yükseltir, yükseltir, yükseltir. Belki patlatabilir de güç kaynağı olmasa. Yani güç kaynağına Kurban olduğu güç kaynağı diyeceğiz yani. Peki güç kaynağına ne sarılır? Kablo sarılır değil mi? Kablo sarılır, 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 sarılır. Demir, çelik sarılır ya da bu tür şeyler sarılır. Yani geçerken, akım geçerken akımı tutuyor yani. Akımı tutuyor, akım geçmesin diyor. Tabi burada bakır tel sarılı yani. Yani onu demek istiyorum. Yani önemli olan burada ne? Yani bunun mantığına göre ilerleyelim. Yani üzerimize tabii ki güneşte fazla durabiliriz. Güneş koruması alabiliriz. Yani bu tür şeyler de olabilir. Güneş enerjisinden yararlanabiliriz. Yararlanırken daha faydalı yani yani ben güneş enerjisinden korkmuyorum. Güneş enerjisi bana fayda edebilir. Düşüncesi faydalı güneş enerjisinden alabiliriz yani. Fazlasının olmamak kaydıyla. Bunlar bize ileride belki şey sağlayabilir yani. Saklanmak yani saklanmak başka bir şey, o başka bir şey yani. Onu demek istiyorum. Yani illa ki böyle yapmak şart diye bir şey yok yani. İstersen bu tür bir şey de yapabilirsin. Yani denize gidip açılabilirsin. Denizde koruma alabilirsin yani. Onu demek istiyorum yani. Deniz suyunun vurduğu mesela sıcaklık vurduğu denize sıcaklık vurur. Mesela diyor ki bir abimiz baraja çalışan bir abimiz şöyle söylemiş aynen. Deniz barajın bulunduğu yerde, ismi vermeyelim. Barajın bulunduğu yerde sıcaklık diyor yüksekte diyor, biz diyor balık tutuyoruz diyor. Sıcaklık 50 dereceyi buluyor diyor. Yani barajın üzerindeki sıcaklıktan bahsediyor. Tabii ortamın sıcaklık 30 derece falan diyor. Ama hissedilen sıcaklık diyor denizin üzerinde diyor. Yansımalardan dolayı diyor 50 derece diyor. Yani onun verdiği koruma tabii ki daha fazla. Yani o suya banınca, o suya şey yapınca, yani demek istediğim şeyi anladınız mı? Suyla yıkanınca 50 derecelik suyla ya da o su yani hissedilen derece kaç bilmiyorum da yani havadaki dereceleri teker teker ölçmek lazım. Tabii ki bunların arasında karmaşalık yaşamayalım. Yani o belki 20 derecedir. 20 derecelik suyla, deniz ısınan suyla, tabii güneşte ısınan suyla yıkanmak bize koruma katacaktır yani. Bunu anlatmak istiyorum. Tabii bunlar da iyi şeylerdir yani. Denize gitmek, denizde şey yapmak, güneşlenmek, ondan sonra güneş kremi sürmek. Yani güneş kreminden sonra güneş kremi de biraz koruma yaratıyor. Mesela 10 derecelik açıyla ısınıyorum diyorsun. 10 derecelik açıyla ısınıyorsun. Yani bu şekilde korumalar yaratabiliyor. Yani demek istediğim şeyi anladınız değil mi? Yani bu şekilde. Yapacak bir şey yok diyorum yani. Tabii ki yani güneş enerjisi koruması güzel bir şey. Dakikamız 9-15 dakika olmuş. Yani demek istediğim şey şu. Tabii ki tatlarımızda nasıl değişiklik olacak yani. Belki olur, belki olmaz yani. Mesela buğday korumasını alırsa, tam güneş enerjisine ısınırsa, ısındığı zaman yani üzerine güneş düştüğü kadar düşer. Düşen güneşi alır bize tat yaparken yani tadımızı bozukluk olabilir mi olamaz mı bilmiyorum. Ama olabilir olamaz bilmiyorum yani. Ben yaratmak istemem tabii ki. Böyle şeyler hani bilinçaltına sokup böyle şeyleri yaratmak istemem. Ama demek istediğim şey şu, sesler de olabilir diyorum yani. Yani ses yansımaları olabilir.
Tabii düzgün alırsan yani ortam bir şekilde uyum sağlarsan olmayabilir, ona bir şey yani o illa olacak diye bir şey yok. Ama yani 5-10 derecelik sıcaklık değişimlerinde küresel ısınmada bu tür şeyler de kaynaklanabilir. Yani vızır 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 sesler gelebilir. Kulağımız yansımalar alabilir. Mesela bir çekirge yoktur. Belki çekirge 2 dakika önce vardı, çıt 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 ötüyordur. Ama çekirgenin sesi devamlı geliyor gibi geliyordur bize. Yani bu da çekirgenin sesi, ses havada yayıldığı için güneş enerjisi onu tutup üzerine yani alışkanlık yapabilir yani güneş enerjisi açısından. Tabii ki bu belli bir mesafe, belli bir saat süre çalacaktır yani. Sürekli olacak diye bir şey yok. Çünkü güneş de batıp soğuyor yani. Yani geceler daha iyi olacaktır bizim için. Belki geceler kuzey noktaları daha iyi olacaktır yani. Buna ben bir şey demiyorum yani. Gece ve kuzey daha iyi olacağına bir şey demiyorum yani. Gece ve kuzey noktaları daha iyi olacaktır. Yani küresel ısınmanın etkilerinden bahsediyorum. Allah vermesin yani, duamızı eksik etmeyelim. Dua okuyalım. Bol bol namaz kılalım. Namazlarımızı dikkat edelim. Namazda mesela. Mesela bir şeyde şunu söyleyeyim mesela. Ezan okunuyor. Ezan neye göre okunuyor? Güneşe göre okunuyor. Tabii ki bunu Yaradan'ın yarattığının kullarından kullarındanız. Yani demek istediğim şey şu. Yani ezan okuyan kişiler biliyor. Neye göre okuduğunu biliyor. Güneşin giriş girişine göre öğle vaktine, ikindi vaktine, akşam vaktine, yatsı namazı vaktine göre biliyor. Yani haşa biz Allah değiliz ama yani Allah'ın buyurduğu emirlere göre bu şekilde kılınmış yani. Yani güneşin gidişatına göre namaz kılıyoruz yani. Akşam oldu, sabah oldu, gece oldu, gündüz oldu. Yani Allah'a şükür ediyoruz. Yani şükrederken de yani tabii ki buradaki mantık nedir? Yani çok alimlerin falan konuşmak istediği şeyler nedir? Yani burada tabii bazı hocaların aralarında anlaşmazlıklar, anlaşma sisteminde anlaşmasına gerek yok ama yani bazı hocaların dedikleri farklı, bazı hocaların dedikleri farklı oluyor mesela. Kadınlar sabah namazı sabah güneş çıkarken namaz kılamıyor diyor. Ama bazılarına göre de diyor ki sabah namazı güneş çıksa da erkekler kılabilir diyor yani. Burada mesela yani bu tür şeyler olabiliyor yani hocalar arasında falan. Yani bazı hocalar arasında yani alimler arasında, büyük geçmişlerimiz arasında yani bu tür şeyler olabiliyor. Yani demek istediğim şey şu. Güneş enerjisi, bunlarla uğraşacağız yani. Dua edeceğiz, uğraşacağız. Ona göre mesela gölgemizi arayacağız, gölgemizi uğraşacağız. Kuzeyimizi arayacağız, kuzeyimizle uğraşacağız. Yani başka neler yapabiliriz düşüneceğiz yani. Belki oradan meyve sebze getireceğiz, yiyeceğiz. Böyle alacağız korumamızı. Yani demek istediğim şey anladınız değil mi? Orada yetişen meyve sebze bize koruma yaratacak. Vitamin yaratacaktır kuzeyde yetişen meyve sebze belki. Belki de güneyde meyve sebze getirip yetişiriz. Yani yediğimiz ürünlerin kalitesi değişecektir tabii bu oranda. Yani kalite farkı olacaktır yani. Yani burada korumalarımız bunlar da koruma olacaktır. Güneyden gelen şey malzemeler bize başka, kuzeyden gelen malzemeler bize başka şeyleri anlatabilir, yansıtabilir. Yani daha değerli olabilir. Bize daha uzun vakitte gidebilir.
gidebilir. Yani kuzeyden gelenler daha uzun vakte gidebilir. Yani demek istediğim şeyler bunlar yani. Peki ben ne yapıyorum? Ben YouTube'a atıyorum bunları. YouTube'dan izliyorsunuz. YouTube'dan izlerken ben de seviniyorum. Yani daha henüz para kazanmıyorum. Abone olmayı unutmayın lütfen. Abone olun isterseniz. Yani abone olma sisteminde size istekte bulunuyorum. Abone olun, abone olmanızı tavsiye ederim. Başka izlediklerim de var. Ben de izliyorum videoları yani. Siz de izleyebilirsiniz. Başka kanallarda izleyin inşallah. Yani onlardan da haz alın. Onun haricinde diyeceğim şeyler bunlardan ibaret. Dakikamız 14 dakika falan olmuş. Dakikamıza bakıyoruz. Yani demek istediğim şeyler bunlardan ibaret. Peki neler yapabiliriz başka diye sorduğumuz zaman yani meyve sebzeden bahsettik. Turşu. Mesela turşu kurulmuş. Turşu mesela başka bir mevsimin ürünü almış, böyle koruma yaratılmış. Suyun içinde turşu kurulmuş. Turşu ekşiyince yenmiyor. Ama ekşimeyince yeniyor. Yani demek istediğim şey şu, belli bir böyle vakti zamanı var yani. Böyle şeyleri yapabiliriz yani. Yani kendimizi koruma almak için, koruma altına almak için. Yani bunlara koruma diyoruz ben. Koruma anlamında söyledim. Ya başka şeyler olabilir isimleri. Yani ben öyle isimlendirmek istedim yani koruma anlamında. Turşu bir korumadır mesela yani. Salatalığın korumasıdır yani. Salatalığın korunarak bize ikram edilmesidir yani. Yani burada demek istediğim şeyi anladınız yani. İnşallah anlamışsınızdır. Mantıken anlattığımı düşünüyorum. Yani mevsiminde de olabilir, mevsiminde de olmayabilir. Yani buna vitamin sağlayabilir. Mesela yani kışın vitamin sağlıyor. <coughs> Yani öyle değil mi? Yani bu tür şeyler faydalı şeyler diye düşünüyorum. Yani peki turşudan bahsettik. Ekşimiş turşu iyi olmaz yani, yenmez. Ama normal turşu yenir yani. Her zaman yenir. Turşudan bahsettik mesela. Hoşaftan bahsettik mesela. Hoşaftan bahsedelim yani. Hoşaf bahsetmedik ki bahsedelim. Yani başka nereden bahsedebiliriz mesela? Yani bu tür ürünlerden mesela. Mesela kestane balından bahsedebiliriz. Kestane balından. Onun haricinde polenden bahsedebiliriz mesela. Polen. Çamlardan toplanan polenler var. Yani bu tür ürünlerden bahsedebiliriz. İzleyebilirsiniz bunu söyleyeyim. Yani illa ki bir yerden izlemeniz şart. Yani istediğiniz yerden izleyebilirsiniz. Hakkımı helal ediyorum yani. Onun haricinde bir acı biber mesela. Acı biber yani acı biber, tatlı biber yani karşıma duruyor acı biber, tatlı biber, ondan bahsettim bilmiyorum ama meyve sebzeler yani ürünler, buğday, ekmek, Buğdaydan yapılıyor mesela. Üretiliyor. Yani burada ne anlama geliyor dersek toprağın korumasını alıyoruz. Biz de topraktan yaratılmışız yani Allah'ın izniyle. Yani tabii topraktan yaratılmışız ama bu Allah'ın verdiği bir toprak. Yani biz nasıl olduğunu bilmiyoruz tam manasıyla ama tabii alimler falan biliyordu yani bunu aklımız yetmediği için diyorum. Tabii ki yani demek istediğim şey şu. Biz bunlardan çıkanlardan, meyvelerden, sebzelerden, yetişenlerden, meyvelerden, sebzelerden yiyoruz yani. Yedikçe de vitamin alıyoruz. Vitamin aldıkça da tabii biz yani büyük oranını dışkımızda atıyoruz. Ama faydalı olan şeylerini, vitaminlerini alıp yani aynı portakal suyu gibi vücudumuzda saklıyoruz. Yani demek istediğim şeyler bunlar. Sıkılmayın, izleyin. Onun haricinde başka ne diyeceğim? Yani güzel, ortam güzel. Şu anda mesela ne yapıyorum derseniz balkondayım. Balkonda video çekiyorum. Balkonda video çekerken yani rahat bir ortam. Tabii telefonumdan biraz da böyle şeyim. Telefonum bu arada bozulabilir. Yani bozulursa video atamayacağım. Kusura bakmayın. Yani güneş enerjisi, küresel ısınma, yani bir tek sadece şeyden bahsedebildik, yani sesten bahsedebildik. Ses çok sevdiğim için kusura bakmayın. Ses yansımaları yani şeyleri sevdiğim için. Yani burada yani korumalarımıza dikkat edelim. Turşu koruması falan gibi şeyler alabiliriz demek istedim yani. Bunları söyledim. Yani diyeceğim şeyler bunlardan ibaret. Yani mesela bir patatesi nasıl saklıyoruz? Ya da bir portakaldan bahsedeyim, daha güzel portakal olur mesela. Bir portakalı kağıda sarıyoruz, saklıyoruz değil mi? Ha, burada gölge koruması alıyor değil mi? Yani nemlenme koruması kaybediyor. Yani bir koruma alıyor, kağıttan bir koruma alıyor. Ha işte böyle korumalar almamız lazım yani. Yani üstümüze başımıza dikkat etmemiz lazım. Belki kıyafetlerimiz sistemine göre, belki ipliğine göre bile değiştirebiliriz yani küresel ısınmayı. Yani neden bahsediyorum? Bilgi dahilinde olun yani. Hazırlıklı olun diye bahsediyorum. Yani illa ki biz yapacağız diye bir şey yok. Belki bunu devlet yapar. Belki bunu başka biri yapar. Belki millet yapar. Hani diyeceğim şeyler bunlardan ibaret yani. İzleyin, izlemeye devam edin. Küresel ısınmanın ne etkilerinden bahsediyoruz yani. Küresel ısınma, Covid, yani elektrik manasında bahsettik. Elektriği etkilerken güç kaynağından bahsettik. Yani güç kaynağının neler etki ettiğini. Yani başka diyeceğim şeyler bunlar yani. Yani güneş ışınlarının etkilerinden bahsettik. Başka diyeceğim bir şey yok yani. 18 dakika oldu. Teşekkür ederim. Hayırlı günler.